Bizim lavanta hikayemiz e, saksıdan tarlaya diyebiliriz. E, ben bundan altı yıl önce balkonumda e, saksıda lavanta yetiştirmeyi denedim. Bu süreç çok olumlu geçti. Lavantanın kokusuna ve rengine hayran oldum. Daha sonrasında e, bununla ilgili bilgiler toplamaya başladık. Antalya Tarım Orman Müdürlüğü'nün online eğitimlerine katılarak e, tıbbi aromatik bitki yetiştiriciliği hakkında sertifikalar aldım. Bu sertifikalar sayesinde e, daha da bilgilenmiş olduk. Bilecik Bozüyük'teki ailemin e, topraklarında e, lavantanın e, deneme ekimini gerçekleştirdik. E, burada gayet olumlu sonuçlar aldık. E, bunu e, Kütahya'ya da taşımak istedik. Kütahya'da eşimin köyü olan Kütahya Merkez Akpınar Köyü'nde hazineye ait olan altmış dekar araziyi e, kiraladık. Şu an e, arazimizde e, yirmi dekar alanda lavanta, deneme parseli olarak adaçayı, sumak ve ıhlamurumuz bulunuyor. E, bu arazimiz açık arazi olduğu için e, bunu korumamız gerekiyordu. E, bunu e, koruyabilmek için e, bir desteğe ihtiyacımız vardı. Bu konuda T K D K ile görüşmelerimiz sonucunda T K D K'nın e, hibe destekleriyle arazimizi çevrelettik. Toprağı işlemek için gerekli olan makine ekipmanları aldık. T K D K'dan yüzde elli beş hibe ile yaklaşık beş yüz bin liralık yatırımın yaklaşık iki yüz elli bin liralık tutarını hibe olarak geri aldık.
on altı yıldan beri tıbbi tanıtım temsilciliği yapmaktayım. E, eşimle beraber e, Kütahya'da lavanta yetiştiriciliği yapıyoruz. İşimden e, arta kalan zamanlarda e, bahçede daha çok vakit geçiriyoruz. E, eşimle benim hayalimizdi ve eşimle, eşimin özellikle hayaliydi bu bahçe. Ve eşimin hayalini gerçekleştirmek adına e, hep beraber çalışıyoruz. E, gerçekten toprakla uğraşmak eşimin de söylediği gibi e, çok güzel. E, biz de e, hem e, ekonomimize katkı sağlamak açısından hem de hayallerimizi gerçekleştirmek açısından da e, bu bahçeyi yetiştirmeye çalışıyoruz.